Matmazel'e karşı niye tavrını birden değiştirdin?
Aman.
Birlikte yürüyüşe çıkmalar, uzun uzun sohbetler, size ne getireyimler, bu samimiyet.
Benim için yaptıklarından sonra onun hakkında yanıldığımı anladım.
Seni hastaneye götürdü diye mi yelkenleri indirdin? Kim olsa aynı şeyi yapardı. Başka bir durum var ya da başka bir hesabın. Ya bir şey planlıyorsun ya da benim damarıma basmak için ona böyle iyi davranıyorsun. İkisinden biri.
Hiçbiri canım. Dediğim gibi yanıldığımı anladım.
O zaman ben yine yanıldığını söyleyeyim sana. Senin uyarılarına kulak asmıyordum ama kadın silahlarını kullanmaya başladı.
Ne gibi?
Adnan'a yakınlaşmaya çalışıyor.
Bir şey mi gördün?
Senin dediğin gibi bir numaralar, bir şeyler. Usul usul Adnan'a yaklaşmaya çalışıyor.
Kesin bir şey yok yani. Yanlış anlamışsındır.